Babaanne, babaanne ben ne yapacağım? Babaanne ne yapacağım ben?
Kendi başına iş çevir. Sonra da ha, babaanne, babaanne ben ne yapacağım babaanne? Düşündür bakalım.
Babaanne bak bir de sen gelme benim üstüme. Allah aşkına gelme benim üstüme. Bak benim o kaydı bulmam lazım. Ben, ben Nedim'i kaybetmek istemiyorum ya.
Kızım senin aklın yerinden mi oynadı? Nedim'i kaybetmek istemiyormuş. Ben de diyorum ki kayıt denilirse kanıt olur. Aa, Nedim içeriden çıkar diye korkuyor bu. Biri zaten ölecek mi kalacak mı belli değil.
Keşke.
Bırak öbürü de içeride sürünsün. Sen o kaydı bul, sil, yok et ki Nedim içeride kalsın. Para da, şirket de, köşk de senin olsun.